Yine bu titreşim konusu içerisinde inceleyeceğimiz bir diğer durum ise sönümlü serbest titreşim ve bu son bahsedeceğimiz konu olacak. Daha önce iki durum inceledik. Bunlardan bir tanesi sönümsüz serbest titreşimdi. Bir diğeri sönümsüz zorlanmış titreşimdi, kuvvet etkisi altında olan titreşimde. Burada ise sönümlü serbest titreşimden bahsedeceğiz ve bu konuyu tamamlamış olacağız. Sönümlü serbest titreşimde ise sönüm elemanı ekleyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi bir öncekinden sadece sönüm elemanına fazlalığı söz konusu. Bunun elbette hareket denklemlerini çıkartabiliriz. Hareket denklemlerini çıkartmak için serbest cisim diyagramını çizmeniz gerekir. Serbest cisim diyagramını çizecek olursak bu cismin üzerine yer çekimi kuvveti hem yay elemanı hem de sönümleyici eleman tarafından zaten taşınıyor ve bu her zaman sistemin üzerinde olduğu için bir bozucu etkiye sahip olmayacak demektir. O yüzden de burada tekrar kullanmıyoruz. Bir yay kuvvetimiz var ve bir de sönümleme kuvvetimiz var. Dolayısıyla bu cismimizin üzerinde iki kuvvet söz konusu. Başka da kuvvet olmadığı için Newton denklemlerini kullanabiliriz. Yani ikinci adımımızı yapabiliriz. Dolayısıyla toplam kuvvetler ki burada da aynı şekilde sadece x yönde hareket olduğunu varsayıyoruz, eşit olmalı. M x double dot olacak. Burada bu ifadeyi serbest cisim diyagramından yazacak olursanız da F S ki aynı şekilde bakın x yönünün ters istikametinde eksi ve F D bunlar da eşittir. Eksi K çarpı X eksi sönümleme için C katsayısı demiştik. Dolayısıyla sönümleme kuvveti hızla orantılıydı. Dolayısıyla orantı katsayısı çarpı hız eşit olmalı M çarpı X'in ikinci türevi. Buradan denklemi düzenleyecek olursanız M çarpı I M artı C çarpı hız artı K çarpı X eşittir sıfır çıkıyor. Elde etmiş olduğumuz ikinci mertebeden diferansiyel denklem bu oldu. Yine homojen bir diferansiyel denklem elde ettik. Bu denklemi çözmek için köklerini bulmamız lazım. Köklerini bulmak için her iki tarafını m'ye bölelim. Denklemi biraz daha farklı şekilde yazmak için. Dolayısıyla I M artı C bölü M çarpı X dot artı K bölü M çarpı X eşittir sıfır. Bu denklemin karakteristik köklerini bulmak istersek yine bir denklemimizi yazabiliriz. İkinci dereceden bir polinom olacak demektir. C bölü M çarpı D artı K bölü M eşittir sıfır. Buradan iki tane kökümüz olacak. D bir iki eşittir eksi C bölü iki M artı eksi kök içerisinde C bölü iki M'nin karesi eksi K bölü M olacak. Dolayısıyla iki tane kökümüz olacak. Bu köklerden bir tanesi pozitif, bir tanesi de negatif değer olacak. Ki bu köklere baktığımızda üç değişik çözüm söz konusu. Çünkü şu kareköklü terimin içerisinde farklı farklı değerler alabilir. Bu değerler neler? Bunları inceleyelim. Bu üç farklı çözüm mümkün ise bunlardan bir tanesi birinci durum C bölü iki M'nin karesinin K bölü M'den, diğer bir deyişle doğal frekansın karesinden büyük olması. Böyle bir durumda köklere baktığımızda köklerin bu terimin gerçek bir değere sahip olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla iki tane farklı köke sahibiz ve bu sistemi de biz aşırı sönümlenmiş sistem olarak ifade ediyoruz. Bunun çözümü Tabii ki bu diferansiyel denklemin çözümü bu köklerle üstten ifade edecek olursak şu çözüm olacak demektir. E üzeri eksi C bölü iki M çarpı T parantez içerisinde C bir çarpı E üzeri eksi T, şu ifadenin eksilisi ve burada da artılısı olacak demektir. Bu çözüme baktığımızda eğer biz bu kütleyi örneğin şuraya kadar çekip bir x sıfır kadar çekip bıraktığımızı düşünecek olursak sistemimizin davranışı nasıl olacak? Dolayısıyla sistem aşırı sönümlenmiş bir sistem olduğu için hareketleri çok yavaş olacak. Çok çok yavaş bir hareket ediyor olacak. Örneğin x sıfır kadar çekip bırakacak olursanız bakın nötr konumuna gelmesi, ki bu eksen zaman ekseni, nötr konumuna gelmesi oldukça uzun zaman alacak. Yani sistem şuradan bıraktınız yavaş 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 nötr konumuna gelmeye çalışıyor olacak. Elbette buradaki K, M ve C değerlerine bağlı olarak. Yine bu terime baktığımızda bu terimin bir başka durumu C bölü iki M'nin karesi K bölü M'ye eşit olabilir. K bölü M'ye eşit olması durumunda şu terimin sıfır olacağını görüyoruz. Bu terim sıfırsa iki tane aynı köke sahip olacağız. Eksi C bölü iki M'ye sahip olacağız. E bu durumda çözüm ne olacak? Bu durumda çözümümüzde E üzeri eksi C bölü iki M T çarpı C bir artı C iki çarpı T olacak. C bir ve C ikiler dediğimiz gibi ilk durum şartlarından elde edeceğiz. İlk durumlardan elde edeceğiz. E, kökler aynı ve gerçek değerlere sahip. Bu nedenle de sisteme biz kritik sönümlü sistemler diyoruz. Yine aynı şekilde bu cismimizi x sıfır kadar çekip bıraktığımızı düşünecek olursak sistem nötr konumuna geliyor elbette. Dolayısıyla nötr konumuna gelmek için kısa bir süre içerisinde nötr konumuna geldiğini görüyoruz. Ama nötr konumundan üst tarafa çıkmıyor. Üçüncü durumumuz nedir? Üçüncü durumumuz ise K bölü M'nin büyük olması, C bölü iki M'nin karesinden. Böyle bir durumda karekökün içerisinde negatif değere sahip olacak. Karekökün içerisinde negatif değere sahip olması demek bu kısmın sanal değer olması demek. Yani kompleks sayıya sahip olacağız. Gerçek kısmı burada, sanal kısmı ise burada olacak. İki tane farklı kökümüz olacak yine ve kökler ise kompleks sayı olacaklar. Bu sisteme de biz az sönümlü sistem diyoruz. Sönümlemenin az olduğunu ifade etmek üzere. Bu durumda kökler farklı ve karmaşıksa yine üstel bir çözümü yazmak istersek E üzeri eksi C bölü iki M T, C bir çarpı buradaki I ifadesi sanal kısmını gösteriyor ya da kompleks kısmını gösteriyor. Köklerimizde elbette şu ifadeyi başa alıyoruz. Dolayısıyla eksi olduğu için zaten sanalla göstermiş olduk. K bölü M eksi C bölü iki M'nin karesi şeklinde yazacağız. Bu ifadeyi aslında biz başka bir şeyle gösteriyoruz. Ona da omega D diyoruz. Omega D dediğimizde sönümleme frekansı olarak isimlendiriyoruz. Dolayısıyla üstel olarak denklemimiz bu iken bu denklemi aslında trigonometrik olarak da ifade etmek mümkün. Trigonometrik olarak ifade edecek olursak da E üzeri eksi C bölü iki M T Artı B çarpı parantez içerisinde A çarpı kosinüs omega d, omega d bu ifadeye eşit olacak. Aslında artı B çarpı omega d çarpı t olacak demektir. Bu sistemin davranışı nasıl olacak? Ona bakacak olursak yine x'i sıfır kadar çeker eğer bırakırsınız. Bu sistem az sönümlü olduğu için davranışı şöyle olacak. Yani çektiniz bıraktınız, sistem negatif tarafa geçecek, sonra geri gelecek, sonra geri gidecek, sonra geri gelecek. Ama davranış olarak baktığınızda genlikte azalma söz konusu. Bakın bir döngüdeki genlikte bu kadar bir azalma söz konusuyken bir sonraki genlikte yine şöyle bir azalma söz konusu olacak demektir. Yani her bir döngüde genlikte azalma söz konusu oluyor. Bu azalmayı sağlayan da elbette buradaki sönümleme katsayısı olacak demektir. Bu denklemimizi inceleyecek olursak bakın kök içerisinde k bölü m eksi c bölü iki m karesi ki örneğin daha önce yapmış olduğumuz gibi c katsayısını sıfır olarak alırsanız bu terim sıfır olacağı için k bölü m'nin karekökü, yani şuradaki ifademiz omega n olacak. Bu da omega n olacak. Burası sıfır olduğuna göre şu terim bire eşit olacak. Burada da gördüğünüz üzere sönümsüz serbest titreşim denklemini elde etmiş olacağız. Evet, bu konunun incelenmesinden sonrasında da gördüğünüz gibi denklemimizi çözdükten sonra bunların yorumlarını da davranış biçimlerini de burada incelemiş olduk. Böylelikle titreşim konusunu da burada tamamlamış olacağız. Daha önceki videoların içerisinde de bu konuyla ilgili olanların içerisinde de bahsetmiş olduğum gibi bu konuda daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız seçmeli titreşim dersini almanızı tavsiye ederim.